Serüvene on altı yaşlarında falan başladım yayın ve e-spor işlerine ve halen devam ediyorum. Bir sürü çeşitli turnuvalarda yer aldım. Global çapta Türkiye turnuvalarında vesaire vesaire. Birçok kişi bilir. Ee, bilmeyenler için kısa özet geçeyim dedim. Beni bu zamana kadar gerçek anlamda destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Gerçek anlamda iyi ki varsınız. Annemin rahatsızlığında olsun, diğer çeşitli tüm problemlerde ve uğraşlarımda her şeyde bana inanıp beni desteklediniz. Size sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Güzel bir edit hazırladım. Ee, umarım siz de bunu izlerken keyif alırsınız. Daha gerçek anlamda yeni başlıyoruz. Çok daha kaliteli yayınlar, çok daha güzel turnuvalarda yer alacağım. Ve elimden gelen her şeyin en iyisini yapmaya çalışacağım. Beni bu zamana kadar tekrar tekrar destekleyen herkese çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Her şey çok daha güzel olacak. Görüşmek üzere, keyifli seyirler.
I know the path we've rode,
İçin kapışılacak Hewiz yakındaki oyuncu fark etti. C C I'den hata geldi Hewiz.
searching for fame and gold,
Ne yapıyorsun?
Bir can.
Ne yapıyorsun?
Tek başına hamleyi almayı başarıyor orada Hewiz.
watching the truth alone.
Üçüncü oyuncu geliyor, onu da aldı. Hewiz bir can.
Yürürlüğe sokun.
Can we hold the line?
Yeni fight'ta
Can we hold the line?
Güzel bir hasar verdi. O Kardeş ekibiyle dört yüz yirmi üç ekibi şu anda karşı karşıya.
I heard the stories told.
Ciz'den bir kill var bu arada. Sweep G T R bir yaktan güzel bir saldırı var burada.
The legends are ages old,
Çilekli arını aklamayı başarmış. Hewiz inanılmaz bir performans.
Biraz daha yükseltmeleri gerekiyor rekabeti.
but now the blood runs cold.
Boşluğa gitti. Yaptı. İstenen yere gitmedi Hewiz.
Oy.
Can we hold the line?
Patlayıcı açı güzel. Çok güzel.
Can we hold the line?
Yani ya Valiant ya Esports işlemlerini tercih etmesi lazım gibi.
Yeah, this is where we ride.
Hewiz güzel bir sprey arası düşürmüş.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hewiz uzak mesafe mükemmel bir sprey geliyor Hewiz.
This is where we ride.
Düşürmeyi başarıyor. Yalnız yeri ifşalandı ve alttan Wildcats ekibi tehlikesi. Ve burada buna.
Facing the destiny,
O yalnız o ne tarıyorlar? Belli o fight'ı arıyorlar.
standing on shaking
Burada
Güzel ismiyle karşılaşmıştı burada.
knees.
Yüksek hasar yaptı. Birkaç atış gelse de Hewiz şu anda riskini düşürürken Global Army'nin üzerine de hasar var yalnız Hewiz üstüne gitti, bir de Tarkus'u düşürdü.
We won't go quietly. Can we hold the line?
Smoke iki kişi Heviz'den.
Can we hold the line?
Bir daha geliyor Voldemort tek başına. Hewiz ne yapıyorsun?
Yeah, this is where we ride.
Yalnız canı çok az. Molotov geldi. Hızlı geldi Voldemort ama Hewiz onu da bombayla alıyor.
This is where we rise.
Tek O
Yeah, this is where we rise.
adet çok flash rakibini kör etti. Üstüne oynadı.
Onu da vurdu. Hewiz. Ha, öyle mi? Bireysel oynamaktansa daha çok toplu bir şekilde oynamaları daha sağlıklı olacak. Gotik yeni yakalandı isim Hewiz. Görevini izleyenler. Ve bir var. Galibiyetimiz
Yalnız güzel bir headshot daha. Smash. Smash de karşılık veriyor. Karşılık
dokuz kill'li bir Royalty galibiyeti izledik. Yani ben gerçekten inanamıyorum. İnanılmaz bir oyundu.
Evet, geçemezler.
Önce Hewiz gidiyor Asian Bad Player üstüne yapılacak bir oyun var. Orada ince açı. Heviz'den çok güzel vuruş.
F O ekibi ekranlarda Hewiz cross koydu.
Oo, olmadı.
Fakat
Hasar verecek mi? Verdi, nakladı. Bir artık galibiyete koşuyorlar burada ve F O V ekibi.
Az bir dört x spreyi. üç killini aldı. Bir önceki maçta da yıldızdı. Ve burada Q'da da yüksek bir hasar. Yeleği yok ama yüreği var. Yüreği var.
Kesinlikle yapılması gereken bir şey. İlk maç için takım Heviz'e bir yemek, kahve, çay bir şey ısmarlamalı. Bir baklava mı artık, leblebi mi, nasıl çözüyorlarsa.
Bir hafta, bir hafta masaja falan ne varsa bütün böyle şey yani.
Ha.
El, el üstünde tutmaları lazım her türlü.
Çünkü oradaki bahsettiğimiz şey bir puan, iki puan değil arkadaşlar. on dört puandan bahsediyoruz yani. Hani on dört puan koca bir maç. Hani bu bir gerçek.
Biraz gördüm. Sola alt. Can burası iki kişi kanka ya.
Tak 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 tak, ölmüyor ölmüyor, hop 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 çıktı.
Oğlum ben nerede arkadan vuruyormuşum. Düştü. Oğlum ne yapıyorsun amına?